<laughs> Hadi gidelim.
Şimdi yarın biz okula gideceğiz.
He.
E, paten ve scooter götüreceğiz okula.
Hmm. Buradan değil Serhan, buradan değil. Öbür o Toy Shop'tan bakalım. Burası Hupalipa'nın ya.
Ay.
Buranın fiyatları biraz normalden pahalı.
Çıldırdı. Çıldırdı.
Burada burada Serhan. Burada aa, yok gel. Toys'a gidelim.
Ya nereye?
Bunlar ışıklı mı?
Evet.
Gerek yok, gel gel.
Ay evet, ışıklar.
Gel hadi Lavin. Lavin'e scooter bakıyoruz arkadaşlar. Yarın okulunda scooter süreceklermiş. Lavin'in de scooter'ı tekerleği kırıldı. He. Efendim anneciğim.
Decathlon'da da var.
Evet. Aa evet, orada da var. Buraya da bir bakalım, Decathlon'a da olmadı. Cazip gelmezse Decathlon'a da bakarız değil mi Lavin?
Aha. Çıkı çıkı çıkı. Aa burası.
Bak karşıda.
Evet.
Gel bakalım.
Scooter abi.
Gel burada işte.
Evet.
Ama fiyatları yazmıyor.
Yazıyor üzerinde.
Yo.
Yazar burada.
Anne bunu alalım.
Seri numarası falan var. Başka bir şey yazmıyor. Şu yazıyor. O küçük plastik üç yüz lira.
Anne bak bana. Kırarım kırarım. Bunu kırarım ben.
Bunlar şey, anne.
Ay yukarıdaki bakın. Bak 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 bak.
Bir bunun açığı yok mu?
Ah.
Par- pardon.
Bun.
Al.
Şunların açıklarından yok mu?
Anne bir şey diyeceğim.
Tamam al işte.
Bundan. Bundan.
Bir bakalım bir ışıklı falan diyor herhalde değil mi?
Anne bundan al. Bundan.
Kaç yaşa kadar bunlar?
Bundan. Bundan.
Dur anneciğim.
Bundan. Bundan. Çok beğendim.
dört yaş üstü. Hangi renk?
Gel, gelsene buraya.
Pembe var mı?
Bak, bak, bak. Yanlış yapıyorsun. Bak, bak, gel bak, bak.
Tamam.
Buradan açtı bak gel.
Evet anneciğim gel. Babam bak sana bunu alıyor.
Bir şey açtı bak.
Güzel.
Bırak amca bir şey açtı bakın. Oo, tekerlekleri büyük.
Pembesini istiyordur ama. Değil mi? Bir deneyelim bakalım.
Bunu mu alacaksın?
Kırmızısını mı? Kırmızı istiyorum.
Bakarız.
Anne şunu.
Bu da babaannesi gibi kırmızı yastı.
İlay da onu istiyor.
Bu da kırmızı, hep kırmızı.
Kader Hanım.
Anne bir şey diyeceğim.
Bir kuruluşuna bir bak da.
Bundan istiyorum. Kim aldı? Anne bir şey diyeceğim.
Ama değişik bir şey bu.
Hı.
Bırak onu.
Tamam.
Bırak. Tamam tamam.
Şunu, şunu da öğren.
Bu değişik bir şey yani.
Anne.
Bak.
O olmaz sana şu yaş küçük.
Anne. Bir şey diyeceğim.
Hı.
Ben alabilirim.
Hı hı. Tamam.
Anne ben iki tekerlekli de alabilirsiniz bana. Sürüyorum.
Sen şimdi kıvırma şimdi. Kıvırma bak burada. Yapıyor şeyi konuşma. Bak amcan yapıyor sana. Bak abi yapıyor bak.
İki tekerlekli de sürebilirim.
Hiç konuşma şimdi.
Bak bakalım.
Bir dene bakayım.
Dene bakayım. Ya, ya buraya, ya buraya.
Şunu bir yalnız.
Sen şimdi iki tekerlekli bak boyu uzuyor onun. Bak gördün mü?
Gel şöyle.
Gel.
Baskı vermesin de ön tarafa tam vidası oturmadı.
Tam ön tarafa fazla baskı verme. Bir dene. O ayak değil, ters ayak öyle değil. Ha öyle.
Ha, sağdan başlıyor.
Hadi bir dene bakalım.
Aa, ışıklara bak tabii.
Aa, aa.
<laughs>
Aa sağa sola gitmiyor.
Nasıl bu?
Nasıl gitmiyor sağa sola?
Aa bak.
Dur onu şey yapma. Çok fazla yapma.
Yok yok dur.
Anne Mickey Mouse.
Bir de o bak.
Ya dur dur yapacak abin yapacak dur.
Mickey Mouse'un bir şey buldum.
Tamam anneciğim.
O bak bak yapma öyle. Yapma. Bak bu, bu kapanmamış zaten.
Ondan istiyorum.
Bak görüyor musun?
Aynen. Yok ben bunu
Bir de sağa sola dönmüyor mu? Sağa sola dön.
Tamam tamam İlay. Tamam anneciğim.
Dönmesi lazım değil mi?
Tamam ablanınkini çözelim, seninkine de alacağız.
Ama
Bırak tamam amca.
şu renk olur mu?
Olur.
Evet.
Oo seviyorlar onu.
Evet.
En sevdiği renk.
Hayır ben kırmızı seviyorum ama pembe seviyorum.
ama şey
Onu bize yapsın versin Serhan.
Biliyorsun.
e yani.
Evet.
Tamam aynen.
Anam buldum gerçekten. Ha, o benim.
Aa. Şunu da fiyatını sorsana.
Tamam bir dakika hayatım.
Şunu aldı buraya getirdi. Mickey Mouse değil o, Hello Kitty.
Evet evet.
Hello Kitty. Anneciğim.
Bu benim. Pembiş olan.
Bir ileri şu plastik şeyden mi alsak şunlardan?
Ama çok çok. Hı?
Şunlardan alsak İlay'a.
Ya o zaman sana da bunlardan alalım.
Aa şunlardan alalım.
Yok ya, Hello Kitty'yle bakarız şimdi kızıma dur.
İyi tamam. Tamam al ver şuna da.
Burada.
Aa ben
Aa, lol bebek de var arkada. Lol bebekli var bak. Bak şu üç tekerlekli.
Bu daha iyi, bu daha iyi. Bunu al. Bunu al, bunu al.
Abi bu ne kadar ama bir bakayım ben fiyatına.
Kasadan baksınlar.
Dur fiyatına bir bakalım.
Aa bak bu böylemiş anne.
Evet anneciğim.
Çok güzelmiş.
Bak bunun fiyatı da güzel. Bunu mu istiyorsun?
Aha bunu.
Tamam.
İki, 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 iki.
Buraya da hep oyuncaklar dökülmüş aşkım.
Anne!
Efendim? Evet. Da, şimdi sürerken ışıkları yandı zaten.
Ne?
Evet.
Işıklarım yanıyor.
İyi al onu da ona.
İpaçı, ipaçı. Bu da iyi.
Aynen bunu alırken
Bunu al. Bunu aç kur ona.
dur.
Ya ben de kuş.
Tamam kuracak abi.
Adam geliyor.
Adam mı? Oy. Şunlar.
Ha, bununkisi kolay zaten. <laughs> Ay İlay bu çok güzel anneciğim. Ay benim kızımın Hello Kitty'li scooter'ı.
Anam.
Ona yeter yeter.
Anam.
İlay.
Anne bu da dönmüyor.
Aşkım bir dur.
Aa ben bir de.
Gel sür hadi.
Ama bu sağa sola dönmüyor galiba Aylin. Bu sabit. Sağa sola dönenlerden değil bu.
Evet. Bak bakayım. <laughs> Çarpmış.
Sağa sola dönenlerden değil.
Evet. Ama bu Lavin'inki de dönmüyor diyor Lavin.
Evet. Bak.
Bak şöyle lazım. Sağa sola dönenden lazım.
O da dönmüyor galiba.
Bak bu dönüyor mesela. Mesela bu dönüyor.
Evet. O da dönmüyor galiba değil mi?
Bakacağım şimdi.
Bu dönüyor.
O da dönmüyor.
Bu da, bu da dönmüyor.
İlay güzel mi annem?
Ben bunu bir şey diyeceğim.
Ya ona kalsın.
Bir şey diyeceğim. Bu daha iyi dönüyor.
O dümdüz git. Evet. Bu Frozen'lar da dönüyor galiba.
Yok o dönmüyor.
O da dönmüyor ya. Bunlar niye hep böyle dönen dönmeyen yaptırıyorlar?
Anne ben bunu seçtim.
Tamam aşkım o senin olsun.
Noy.
Çok güzel. Güle güle kullan.
Baba ben bir Anam. Oha! Araba geldi kırmızı.
Evet anneciğim araba almışlar.
Anam.
Bak getirdi, bak getirdi maviyi.
O sağa sola dönüyor mu?
Ha bak Lavin.
Bu böyle dönüyormuş kızım bak. Bir böyle, bir böyle.
Sen bir sür bakayım sür.
Bu çok enteresan.
Lavin sen bunu yapabilecek misin kızım?
Bence bu bunu kullanamaz.
Bence de bana da öyle geliyor. Biraz daha olsun anneciğim o senin.
Anne bu benim olsun ya.
Onu alacağız sana tamam. Kullan bakayım Lavin.
Şu tarafa doğru bir git.
O dümdüz gidiyor da.
Yapamıyor.
Yapamıyorsun değil mi? Belki de alışması lazım.
Şuraya doğru git babacığım. Şöyle. Şöyle git.
Seviyorum.
Orada. Şuradan aldım. Ah, bu ne? Anne bakar mısın?
Kaldırarak döndürüyor.
Arkadaşlar.
Gel bir dakika bakayım. Nasıl öğrenir misin? Yok değil mi? Beğenmedin. Beğenmedin. Ben de beğenmedim. Başka bak bence.
Yapamıyorum.
Bence de.
Bunu sağa sola yapması lazım normalde.
Evet. Başka bak anneciğim sen. Bu sana göre bir şey değil. Kaldır o pembeyi.
Anne bak, anne bak, dur bir dakika.
Durdu. Dur buradan başka bakalım.
Bak ben böyle yapıyorum ya. Sağa sola çevirince düşüyor mu?
Ya bence de. Ben, olmadı olmadı. Bu, evet aşkım olmadı. Aynen. Sen bunu bırak.
Olmuyor.
Şu pembeyi de kaldıralım şöyle. Bak bakalım başka bak buradan. Şu nasıl? Şu.
Bakayım.
Yok yok yok.
Niye? Şuna, şuna bak Serhan.
Ha? Aydın olur mu?
Maşallah onun da fiyatı evet.
Nerede?
Tamam anneciğim.
Nerede? Artık ben yapmayı öğrendim. Göstereyim mi?
Çözdün mü?
Bak anne.
Bakıyorum.
Şurada.
Alışması lazım.
Yani nerede?
Ben dedim ya ya alacak ya da almayacağız. Kasada kasada.
Ha, burada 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 burada.
Anne.
Bu senin, tamam.
Tamam mısın?
İyi.
Bunun pembesini mi alıyoruz?
Aha parmak.
Tamam hadi. Sana bunu. İyi hadi tamam.
Anneme kullanacağız.
Tamam pembesini.
Hem de yemek de yiyeceğiz.
Sarı bence burada kursunlar.
Tamam kurduruyorum hayatım.
Süre süre gitsin. Hı hı. Hadi gel.
Aç çözdüm olayı.
Hı.
Şunu çantana koy.
Kurup mu geliyor?
Olayı. Böyle böyle böyle.
Hadi biraz daha sür de alış bari. Şimdi seninki gelecek.
Anne bak.
Bakıyorum.
Yes.
<laughs>
Yedi. Uy. Uy.
İyi hadi.
Ay. Dur. Oraya dedeme kadar gel.
Dedene kadar git hadi. Tamam gel.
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 Hı.
Çarpacaktım az kaldı. Buradayım, buradayım.
Bak kuruyorlar seninkini burada.
Yaşasın.
Al bakalım bak kuruldu. Teşekkür ederiz abisi.
Anne anam.
He he.
Şey yetmiyor.
Kaldır. Dur baban kaldırsın. Dur.
Baba.
İlay gel. Sen de sür hadi. Hadi bakalım. Aferin kızıma gel. Hadi gelin bir çıkalım burada sür. Lavin. Hadi.
Bunu mu aldı?
Tamam buradayız. Evet.
Bunu mu aldı?
Evet. Bununla bunu aldık.
Fena kaçıyor bu ya.
Evet. O son son e, çıkan.
Aa, bunu bunu mu aldı?
Bu bunu aldı. Buna yeter bu.
Bu da kaçıyor. Bu da kaçıyor ama.
Bu güzel. O sür.
Çabuk.
<laughs> Baleri baleri. Lavin çok güzel sürdün ha. Evet.
Aa, bu, bu harbi şey elektrik gibi.
Tostladı.
Gel kız buraya.
Hadi gel.
Bu felaket ya. Bu da aynı.
Lavin dikkat et. Lavin arkada freni var anneciğim, bassana. Onu öğren.
Hadi
Hadi gidelim.
Abi dışarıda orada.
O e, paten yeri var ya, orada sürersiniz. Hadi bakalım. Paten yeri var ya, orada sürersiniz.
Patenciler orada gider.
Hadi çık.
Gel gel.
Hadi kızlar.
Hadi kız sen de bakayım nasıl kayıyorsun, göreyim seni.
Çıkalım. Hadi dışarı çıkalım.
Pasaklı hadi geç. <laughs> Pasaklı bu pasaklı. Yavaş. Allah. Bunlar.
Allah.
<laughs>
Bir, iki, üç.
Ne oldu? Dizini vurdun. Hava da serin ama. Çok.
Burası.
Evet.
Düştü ya. Ay kafama vurdu.
Çabuk. Hadi Hüsniye. Hadi.
Hadi İlay yaparsın hadi.
Aferin. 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 Geliyorum ben, görüyorum. Aa, fena geliyor.
Ne güzel ışıkları var ya. Değil mi?
Evet, ışıklı. Bak bak o da oradan gelecek şimdi bak. Gel kızım.
Hadi İlay gel.
Hadi gel çabuk. Çabuk gel.
Gelemedin İlay.
Hala gelemedi.
Çabuk ulan.
<laughs> Kaplumbağa edasında.
Bir iki.
Hadi gidelim.
Hayır. Gitmeyeceğiz. Gitmeyeceğiz. Arkadaşlar.
Ya oraya gidelim. Oraya orada kayalım. Lan İlay. Lavin. Gel.
Geliyoruz. Geldim ben.
<laughs> Bu da sürerek gitmiyor da.
Geldim ben. Oy.
Anneciğim ya.
Dostlar biliyorum.
Dikkat et, önüne bak.
Ay dostlar. Nasıl bunu yapacağız? Oy. Düştüm.
Hadi gel. Heh, bak burası güzel.
Hadi kay. Burada kay bak.
Tamam.
Bir.
Wow.
Oo, ne yap?
Bak burada biniyorlar. Bak gördün mü?
Ah.
Orada biniyorlar bak. Orası kayıyor.
Şuradan İnanıyorum.
Ha? İnanıyorsun. Bir, iki, üç. Sana.
Bak oradan çıkıyor. Bak oradan çıkıyorlar. Bak. Bak gördün mü? Bak.
Sen bu tarafta sür. Oraya gitme fazla.
Bir, iki,
Ay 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 ay. Kay oradan çabuk.
Oo.
Çık yukarı. Yukarı çık.
Hadi gidelim.
Hayır.
İki dakika sonra gidelim ama. Burası bayağı esiyor.
Ya.
Gitmeyelim eve, gitmeyelim diyelim. Burada mı kalalım bu akşam? Burada yatalım.
Hadi bir, iki, üç deyin sürün. Beraber. Beraber dedim ya.
İki, üç.